Yo yo yo, ne demek hala kanala abone olmadım? Bu kanalda neler neler var sen biliyor musun? Hadi gel görelim. Hep eğlenceli anlar. Önüme devam et. Çok güzel. Bebek gibisin be Hyundai be. Hyundai. Sen daha iyi.
Ne diyorsun lan sen?
Korku dolu anlar.
Ananı avradını.
Ve daha neler neler. Hepsi ve daha fazlası bu kanalda. Abone olmayı unutma. Evet, bugün yeğenlerimle PUBG'deyiz.
Efendim?
Yeğenlerimle PUBG'deyiz.
<laughs> Güzel başlık.
Millet diyecek ki ne yiyen amına.
Değil miyiz?
Oğlum izleyici.
Verirsen cevaplarını hepsinin.
İzleyici <laughs> nerede bizim? Ben tek mi kaldım lan? Yo, iki kişi.
<laughs>
Neredesin sen lan? Aa çocuk.
Ben dama çıkmaya çalışıyorum.
Dama çıkmaya çalışıyorsun.
Çıktım.
Güzel bir fantezi.
Bilerek bitirmeyeceğim. Oynasın Sentinel. Bitirmeyeceğim.
Ben kimseyi göremediğim için vuramıyorum. <laughs>
Karşıda var.
Biraz aşağıda kaldım yeğenim.
Yukarı çıkmayı öğretirdim de vururlar bunlar. Hayır. Aha amca gidiyor.
Evin içindeler hainler.
Sana mı dokundular amca bunlar?
Beni yediler yiyen. Oha neredesin lan sen? Biri de solda, biri de solda balkonda, aşağı balkonda. Aşağı balkonda, aşağı balkonda. Atla!
Aha!
<laughs>
<laughs> Damdan düştüm.
Bazen de korkaklar hayatta kalır. Oha sisteme bak adamlar.
Anasının gözü be. Anasının gözü baba.
Helal lan sana. Sen PUBG Pro'su olmuşsun yeğenim.
Eyvallah. Yok amca ben de güzel oynamıyorum ki.
Senin için hile diyorlar. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Eskiden de. Eskiden.
Karşında. Helal be. Bir de kötüyüm diyor. Biriniz yıkılacak, öbürü ayakta kalacak.
O nasıl ölmedi?
Hadi bakalım.
İnşallah.
PUBG Mobile eğlenceli anlar. Ben rushlayacağım. Ya öleceğiz ya kalacağız yeğenim.
Hayır.
Büyük ihtimal kesin.
Merdivendeler galiba.
Mecbur. Bakayım.
Beni vurma amca.
Aha. Yeğenim konuştu.
<laughs>
Bak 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 bak. Bak hainler. Amcaya he.
Ölme ya.
İndi indi. Ya benim sıktığım salak salak yere gidiyor ya. Üf.
Yaparsın amca sen.
Bence gitme, ölürsün. O da evin içindeydi.
Mi?
Wife de orada, aynı yerde. Az önce içeri girdi. Aha.
Hava attım.
Vurdum. Yeah.
<laughs>
Helal be. İntikamımı da alamıyorum senden he.
Yat lan aşağı.
<laughs> Wife çok iyi shotgun kullanıyor yalnız ha. Hiçbir şey yapmadım bu el. <laughs> Güzel kaçtım. Ya biz... Harita yüklenmedi lan ben.
Uy, headshot gitti ama ölmedi.
Harita yüklenmedi lan.
Headshot gitti ama ölmedi ya. Tamam.
Sana bak kayıt var, atacağım, harita yüklenmedi diye böyle havada yürüdük. <laughs>
Tamamdır abi.
Havada yürüdük lan. <laughs> Havada ölü mü insanlar?
Wife gelme. Wife. Wife rehine takası. Git. Git rehine takası.
Vay lan, kablon keserim bak.
Ya havaya gittim de atamadım tava.
Çık kız. Ya ya.
Megatron amca farkı. Adam her yerde fark atıyor.
Yok lan. Bak gene yüklenmedi ya. Havada vurdu adam beni az önce. Bak bak. Niye uçuyorsun lan sen? Adam uçuyor. Helal olsun.
Ne bileyim amca.
Oğlum uçuyor. <laughs> Oyun kafayı yedi. <clears throat> Sentinel sen ne yaptın?
Vay be. Mobil veriyle vurduk.
Beni sıkıştırma. Amca beni niye sıkıştırdın ya?
<laughs>
<laughs> Aşağı inemedim.
Külliyen zarar. Oğlum bir yerden acayip tangır tungur ses geliyor var ya. Nasıl bir rüzgar esiyor.
Gir amca. Yaparsın. Amca yaparsın. Amca girdin.
Benim ateş ettiğim nereye gidiyor lan?
Can al. Can az. Şurada.
Watch out! Watch out!
Can basıyor. Can basıyor. Can basıyor. <laughs>
<clears throat> Bu harita bizim yüzümüze gülmedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hı? Nerede o? Aha, gördüm. Bekle. Nerede?
Oo amca. Amca.
He? <laughs> Yaşasın, biz kazandık.
<laughs>